Ruh insanın özüdür ve Allah'la bağlantısını sağlayan manevi bir unsurdur. Ruhun mahiyetiyle ilgili fazla bir şey bilmiyoruz. Sadece rüya gördüğümüz için anlıyoruz ki bizi temsil eden manevi bir varlık vardır. Yani bizim özümüzü oluşturan, kendimizi oluşturan ve bir yerlerden gelmiş, yani Allah'tan gelmiş, Allah'a gidecek olan bir manevi varlık vardır. Çünkü 3-5 saniyede 3-5 günlük rüya görebiliyoruz. Buradan da anlıyoruz ki ruhumuz vardır. Ancak ruh nedir, can nedir diye bir soru da aklımıza gelmiyor değil. Fakat ikisinin aynı şey olmadığı muhakkak. Çünkü anne rahminde cenine önce can veriliyor. Cenin canlı bir varlık olarak ruhla muhatap oluyor. Ondan sonra Yüce Rabbimiz ruhundan o cenine, o canlıya üflüyor ve insan meydana geliyor. Dolayısıyla can hayatta kalması için bedene verilen bir enerjidir. Bu enerji bitince bedende fonksiyonunu kaybediyor. Bu enerjinin kapasitesi insanın ömrüne göre değişir. 5 sene, 10 sene, 20 sene, 90 sene, 100 sene yaşayacak olan insanlara ömürlerine göre enerji takdir edilir. Bu enerjiyi Allah verir. Bunun bir hesabı yoktur. Ne için böyle verir? Bir insan neden 5 yaşında ölür, öbürü neden 100 sene yaşar? Biz bunu bilemeyiz. Bu tamamıyla yaratıcının, Allah'ın takdirinde olan bir olgudur. Bizim buna bir itirazımız da olamaz. Ama inanırız ki bu can, bu bedene ona göre programlanmıştır. Bir motor düşünün, onun kapasitesine, gücüne göre onun bataryası vardır. Aküsü vardır, pili vardır. Pil bittiği zaman, aküsü bittiği zaman onun da işi biter. Yani insan bedeni ekstra şarj almaz. Ömür bitti mi canın da şarjı bitmiş olur. Canın ömrü bitince bedenin de ömrü bitmiş olur. Böyle olunca ruh da geldiği yere gider. Allah'tan gelen elçiler bedenden ruhu alır, Allah'a götürür. Nasıl yaşamışsa, neye göre yaşamış ise, neyi hak etmiş ise, kendisi için nasıl bir gelecek hazırlamış ise o yola doğru Allah'ın lütfuyla, emriyle yol alır. Ondan sonrasıyla ilgili bir detay bilgimiz yoktur maalesef. Dolayısıyla bizim burada üzerine durmamız gereken ruhumuzdur. Ruhumuza hizmettir, geleceğimizdir. Bilmeliyiz ve inanmalıyız ki bu ruh bu dünyaya Allah'la bir araya gelmemizi, kendimizi tanımamızı, ebedi saadeti kazanmamızı sağlamak için gönderilmiştir.